Merhaba arkadaşlar. Bugün matematik dersi işleyeceğiz. Konumuz sayıları karşılaştırma ve sıralama olacaktır. Peki sayıları karşılaştırmada ne yapıyoruz biz? İki sayıyı büyüklük ve küçüklük yönünden birbiriyle karşılaştırıyoruz. Hangisi daha büyüktür, hangisi daha küçüktür? Sıralama ise ikinin üzerindeki sayıları belli bir sıraya göre büyükten küçüğe doğru veya küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Buyurun dersimize başlayalım. Evet, bir örnek üzerinde başlayalım sayıları karşılaştırmamıza. Bakıyoruz. Ali'nin 21 misketi vardır. Mehmet'in ise 14 misketi vardır. Kimin misketi daha fazladır diyoruz. Peki biz bunu bir modelle gösterelim. İlk önce bir model üzerinde inceliyoruz. Ali'nin misketleri 2 onluk bir tane birlik. Yani 21 değil mi? Mehmet'in misketleri kaç tane? Bir tane onluk, 4 tane birlik. Baktığımız zaman onlukları bir karşılaştıralım bakalım direkt. Kimin onluğu daha fazla? Ali'nin misketlerinin mi, Ali'nin mi onlukları daha fazla yoksa Mehmet'in mi? Evet. Ali'nin misketlerine baktığımız zaman modelde onlukları fazla olan Ali'nin olduğunu görüyoruz. Demek ki diyoruz ki Ali'nin misketleri daha fazladır diyoruz. Ne yapabiliriz? Onlukları da karşılaştırabiliriz. O zaman 2 onluk 1 onluktan fazladır. O zaman ne diyebiliriz? 21 14'ten fazladır diyebiliriz. Veya tam tersi olarak 1 onluk 2 onluktan daha azdır. Yani 14 21'den daha azdır diyebiliriz. Evet, bunu notumuza alalım. Evet, şimdi bir not yazıyoruz. Karşılaştırma yaparken acaba ne yapacağız? Evet, iki basamaklı sayıları karşılaştırırken aklımızda bulunsun bu önemli not. Buna göre karşılaştırma yapıyoruz. İki basamaklı sayıları karşılaştırırken önce onluklara bakıyoruz. Onluklar ve birlikleri öğrenmiştik. Onluklara bakıyoruz. Eğer onluğu fazla olan sayı daha büyüktür. Eğer onluklar aynı ise bu durumda ne yapacağız? O zaman birliklere bakacağız. Onlukları aynıysa ikisinin de birliklerine bakacağız. Birliği fazla olan hangisi ise o daha büyüktür diyoruz. Peki öğretmenim birlikleri de aynıysa ne yapacağız? O zaman zaten eşittir demektir. Şimdi bir örnek üzerinde yapalım.
Örneğimiz hangi sayı daha büyükse altındaki kutucuğu işaretlememiz isteniliyor. Şimdi ilk örneğimizi karşılaştıralım. 64 mü büyüktür acaba 29 mu büyüktür? Ne yapıyorduk? Notumuzu birlikte yazmıştık biraz önce. İki basamaklı sayıları karşılaştırırken neye bakıyoruz? Onluklarına bakıyoruz. Onluklar neresi? Bu ve diğer sayımızda da 6'dır. 29 sayımızda ise 2'dir. Onluklarına baktık. Hangisi daha büyük? Evet. 6 daha büyük değil mi? O zaman 64 sayısı daha büyüktür diyoruz ve burayı işaretliyoruz. Diğerine bakalım. Diğeri de aslında ikinci maddedeki ne örnek. Yine baktık, sayılarımızı karşılaştırıyoruz. Onluklarına bakacağız. Evet. Onluklarına baktım ben. Aa, ikisi de aynı. İşte bu durumda onlukları aynıysa o zaman birliklerine bakıyoruz. Baktık. Burada 3 var. Burada 8 var. Nedir o zaman? Birliği büyük olan daha büyük demiştik. Yani 8 olan 48 sayısı 43'ten daha büyüktür diyebiliriz. Bu sayımızı da işaretledik. Şimdi sıralamayla ilgili de bir örnek çözelim. Ondan sonra dersimizi bitireceğiz. Örnek 2. Örneğimizde 72, 79, 47 ve 55 sayıları verilmiş. Ve bu sayıları ne isteniliyor? Büyükten küçüğe doğru sıralamamız isteniliyor. Nasıl sıralayacaktık? Biraz önce aslında karşılaştırırken öğrenmiştik. Ne yapıyorduk? Sayılarımızın onlar basamağına bakıyoruz. Yani onluklara bakıyoruz. Şimdi 72 sayımızın kaç tane onluğu var? 7 tane. Diğer sayımızın 79 sayısının kaç tane onluğu var? Evet. Burada da 7 tane. Diğer sayımıza baktık. 47 sayısında kaç tane var? 4 tane var. 55 sayısında kaç tane onluk var? 5 tane onluğumuz var. Şimdi ne yapıyorduk? Büyükten küçüğe dediği için en başa büyüğü koymamız lazım. Onun için ilk önce büyüğü bulmaya çalışıyorum. Şimdi sırasıyla baktım. 7, 7, 4 ve 5. Bunların içerisinde en büyük olanlar 7'li olanlar değil mi? Ama öğretmenim 2 tane var, ne yapacağız? O durumda ikisinin arasında inceliyoruz. Bu 72 ve 79 bu iki sayıdan büyük olduğunu öğrendik. Ama içlerinden hangisi daha büyük? Bunun içinde ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk. Onluklar aynıysa birliklere bakıyoruz. 2 mi büyüktür? 9 mu büyüktür? Evet. 9 büyük olduğu için birinci sıraya 79'u, yani en büyük sayımız kaçmış? 79'muş. Birinci sıraya o zaman ne yapıyorum? 79'u yazıyorum. İkinci sırada Direkt 72 çıkar. Zaten diğerlerinden büyük olduğunu bulmuştuk. İkinci sayımız da o zaman kaçtır? 72'dir. Şimdi devam ediyoruz. İkisini eledik biz. Kaldı 47 ve 55. Peki hangisi daha büyüktür? Onluklara baktığımız zaman 4 mü daha büyüktür, 5 mi daha büyüktür? Tabii ki doğru bildiniz. 5 daha büyüktür. O zaman 55 sayısı da 3. sırada yer almalı. 55'i de buraya yazdım. Son olarak da zaten tek sayımız kaldı. 47 sayısı da en küçük sayımızdır. Yani sonuncu sayımızdır. Bu şekilde sıralamalarımızı yapabiliriz. Ama dikkat etmemiz gereken büyükten küçüğe mi, küçükten büyüğe mi, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Büyükten küçüğe doğru dediği için biz en önce büyüğü yazdık. Sırasıyla devam ettik. Eğer küçükten büyüğe deseydi ilk başta küçüğü yazmam gerekirdi. Bugünlük dersimiz sona ermiştir. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.